Bak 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 bak. Herkese merhabalar. Bugün Uğur Döner'deyiz. Uğur Döner'de neyi farklı yapıyorlar derseniz şimdi içeride göreceğiz ama şimdiden size bir spoiler vereyim. Döneri pişirdikten sonra bir de tavada böyle tur atlıyorlar, alevli fajita gibi pişirme usulleri var. Şimdi içeri geçeceğiz ve hazırlanışına, tadına bakacağız. Hadi bakalım. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun burada?
Şu anda meşhur Adana döneri yapıyoruz.
Adana döneri. Adana dönerini diğer dönerlerden ayıran şey nedir peki?
Evet. Adana dönerini diğer dönerlerden ayıran unsur bir alakart döner tarzında olmasıdır.
Hı hı.
Yani döneri sipariş geldikten sonra ekstra bir pişirme yöntemiyle tavalardan geçiriyoruz.
Evet.
Tavalarda lezzetlendirdiğimiz dönerlerin ekmeklerini kızartarak çıtır bir şekilde Adana sıcağı kadar sıcak bir döner olarak <laughs> servis ediyoruz.
Tamam. Burada dönerler kesildi. Döner olarak ne kullanıyorsun?
Evet.
Göğüs mü?
Sade göğüs kullanıyoruz içerisine.
Evet. Önceden marine edilmiş zaten.
Onun dışında marine edilmiş, bir gün önceden 12 saat öncesinden marine edilmiş sade göğüs sabahtan hazırlanıyor, takılıyor.
Evet. Şurada zaten güzellik görünüyor ya. Bu yağlar da. Dönerin üstüne ekliyor musun bundan da biraz?
Yani ya yağlardan mı?
Hı hı.
Yağ hani pek fazla bu yağlardan kullanmıyoruz.
Kullanıyor musun ya da? Boşa mı gidiyor? Hı hı.
Yani zaten içerisinde tavalarda bir miktar yağ kullandığımız için fazla yağlı da olsun istemiyoruz.
Evet. Tamam.
Yani
Burada tavalar var.
evet, burada tavalarımız var.
Bunlar da ilerleyen zamanlardaki konseptler.
Tabii ilerleyen zamanlarda geliştireceğimiz ürünler hakkında şimdiden ufak tüyolar.
Evet. Şimdi döneri direkt bunun üzerine mi ekliyorsun?
Şimdi tavamızı öncelikle ısıtıyoruz.
Kestiğimiz. Tamam.
Kızgın bir tava yapıyoruz.
Tamam.
Tavayı ısıttıktan sonra normal bir döner şeklinde tarzı ama biraz pişirme yöntemi olarak farklı bir döner.
İçerisine neler giriyor? Domates, marul ve turşu mu?
İçerisine domates, marul, turşu ve baharatlar. Kendi özel sosumuz var, onlardan gidiyor.
Aha.
Ketçap, mayonez.
Burada da kızartma işlemine mi geçiyorsun en son?
Ekmek kızartma bölümümüz, evet.
Aha. Gayet güzel. Ekmek olarak da ince lavaş.
Lavaş ekmek. Evet.
Tavamız ısındıysa yavaştan başlıyoruz.
Aynen, yavaş yavaş.
Az bir şey yağ ekliyoruz. Zeytinyağı mı bu?
O bizim kendi özel soslandırdığımız bir yağ.
Ha, bak bu altta bir şeyler var. Sen bir şeyler yapmışsın buraya.
Sonra dönerler geliyor bunun içine.
Tabii tavuk geliyor.
Kaç gram yapıyorsun ortalama dönerde?
Yani gram olarak hesap etmiyoruz. Yeterince doyuru olabilecek kapasite düşünüyoruz. Yani bizim tahminimiz 100 gram, 120 gramdan fazla gittiğini düşünüyoruz.
Aha. 100-120 gram arası.
Aynen o civarlarda.
Gayet doyurucu. Yapmaya çalışıyorsunuz. Ha, orada da özel sosun mu var?
İçerisine bir miktar sosumuzdan ilave ediyoruz.
Oo. Bak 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 bak. Ateşle dans ediyorsun sen burada. <laughs> Allah süper. Buradayken herhangi bir ekleme yapıyor musun sonradan?
Tabii onun içerisine baharatlandırmalardan tekrar tam lezzet vermesi amacıyla ikinci bir şekilde aynen marine ediyoruz.
Ha. Sen aslında bir daha marine ediyormuşsun gibi. Vallahi bir hani fajita yaparmış gibi bir şey yapıyorsun aslında. Değil mi böyle?
Yani kendi sosumuzdan
Tavada. Çevirmeli, alevli. Bak bak bir şeyler yapıyorsun ya sen. <laughs> Yağ da geldi. Oo. Daha sonra ekmeğin arasına geliyor.
ekmeğin arasına tavuğumuzu koyuyoruz.
Sen Adana'yı çözmüşsün abi, böyle iyi, biz iyi pişmiş severiz. Sen de iki kere pişirme işlemi yapıyorsun aslında. Şimdi marulu geliyor.
Marul,
Domates gelsin. Bir de turşu mu?
turşu ve bir miktar da
Oo, bu değişik bir sos. Ne sos bu? Özel sos mu?
bu da bizim kendi özel sosumuz. Sadece bir miktar imza gibi düşünüyoruz.
Ha, imzanı attın oraya. Şimdi
Ekmeği kızarmaya veriyoruz.
burada da ekmek de kızarıyor.
Evet.
Biraz bekledikten sonra hazır oluyor mu sonra?
Bir 30 saniye kadar bir pişme ekmeğin süresi var. 35 saniye kadar.
Evet. Ya bunun kötü olma ihtimali yok ya sanki. Ne diyorsun?
Yani biz baya baya beğenerek yiyoruz. Her gün yiyoruz. Özleyerek yiyoruz. Biz kendimiz özleyerek yiyoruz.
Böyle bunun fiyatı ne kadar az önce yaptığın?
Şu anda bunun fiyatı 10 lira.
10 lira.
Yanında bir de ayran ikram ediyoruz.
Ayran ikram ediyorsun.
Evet.
Gayet güzel. Böyle. Oo. Yerimiz nerede peki?
Yerimiz Baraj Yolu Boğalar Karşısı, Necip Fazıl Bulvarı 18B diye geçiyor.
Aha. Evet.
Yani açık adres olarak İbo Osman'ın sonunda diyebiliriz.
Aha. Tamam.
Yani
Kaçta hazır oluyor döner sabahları ve de kaçta bitiyor akşamları?
Dönerimiz 11'de biz kendi servisimize başlıyoruz. 10.30'da hazır hale geliyor.
Hı hı.
Bitme süresi de akşam 9-9.30, günün yoğunluğuna bağlı. Şu an biz de buraya yeni geldiğimiz için tam biz de çözemiyoruz. Yani biz ikinci bir yerden buraya geldik.
Evet, anladım. Evet. Yanında da böyle bir şey mi ikram?
Yanında kendi yaptığımız lahana turşusunu, havuç turşusunu veriyoruz. Bu ikisini kendi imalimiz. Bu da dışarıdan temin ettiğimiz bir turşu, normal salatalık turşusu. Onun dışında lahana ve havuç turşusunu kendimiz imal ediyoruz.
Çok iyi.
Oraya kadar masayı çektiler.
Sonra da yanına mı koyuyorsun yani?
Aynen, yani şu şekilde aldığımız zaman.
Evet. Sarım işlemine de geçtik. Turşusuyla beraber
Evet.
koy buraya. Tamam. Şimdi tadım kısmına geçelim. Şimdi <clears throat> Uğur Ustam'ın hazırladığı dönerin tadına bakma vakti. Şöyle açıyorum. Bu yanındaki ayran ikram. Turşular ikram. Kendi yapımları. Şöyle yakına gelebilir miyiz biraz? Bak. Süper. İki kez pişirilmiş. Bir kez tavada, bir kez ocakta pişmiş. Şimdi tadına bakıyorum. Tavuk gayet lezzetli. İçerisindeki marul, domates ve turşu gerçekten çok güzel yakışmış. Bir de ikinci kez pişirme işlemi olunca hani böyle pişmemiş hissiyatı hiçbir şekilde yok. Gayet güzel. Şöyle yanında da kendi yapmış oldukları turşudan deneyeceğim biraz. Turşu da çok lezzetli. Ben bir tane daha tadına bakayım ya. Gayet lezzetli, çok güzel. Burasını az önce tarif ettik ama ben yine bir tarif edeyim kendi yolumla. Mavi Bulvar tarafından gelirken Evren sitesine girmiyorsunuz, sağa dönmüyorsunuz, sol tarafınızda kalıyor. Eğer baraj yolundan geliyorsanız da Saray Fırını'nın oradan gelirken Eyüpcan'ı geçince sağ tarafta kalıyor. Ben şimdi yemeğe devam edeceğim. Böyle 10 lira gerçekten çok uygun ve doyurucu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi yemeğe devam ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.